Yaklaşık bir sene önce, bir buçuk sene önce bu evi e, buradaki bir tane teyzeye sattık. Ev bizden çıktı. E, dün akşam da saat on ile on otuz, on bir civarlarında bunun oğlunun e, buraya iki tane çocuğuyla gelip iki tane çocuğunun cansız bedenini, iki tane çocuğunu burada katledip e, ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi çıkıp gittiğini gördüm. Ben balkondaydım, sigara içiyordum. Balkonda denk geldim. Annesi burada yok, kendisi Antalya'da. Anahtarı alıp burada iki tane çocuğun e, hunharca katledip kaçtığını, ondan sonra da yakalandığını biliyoruz. Ama çocuklarımı işte cennete gönderdim, işte cennete göndereceğim diye diyerek kendini savunmaya çalışmış yakalanınca. E, karakolda da ben ifade verdiğimde bunları belirttim. E, zaten bu, bu evde zaten kimse yaşamıyor şu anda. Boş. Bunu fırsat bilip çocukları buraya getirip burada malum olayı gerçekleştirmiştir. Burada yaşayan annesi oluyor. Kadının şey çocuğun e, annesi oluyor. Çocukların babaanneleri yani oluyor. Kendisi Antalya'da, burada yok. O da işte anahtar olduğunu düşünüyoruz onda. Kendi anahtarını alıp buraya gelip e, bu olayı gerçekleştirmiştir. Katledilen çocukların annesi buraya geldi. Ee, o da işte feryat figan etti. Bir şey olmadı. Kapıyı açtırdı. Ondan sonra savcı geldi. Peşine işte olay yeri inceleme geldi. Polis ekipleri geldi. Ambulanslar geldi. Derken zaten olay ayyuka çıktı. Sonra annesi de karakola götürdü. Yani yaklaşık bir senedir buradalar. Çocuk ara ara iki ayda, üç ayda işte bir on gün, bir hafta gelip annesini ziyaret ederdi. Onun dışında burada kalan çok e, burada ikamet eden bir insan değildi. Yani ne diyebiliriz? Allah ıslah etsin.